Ay nereden geldi ya? Nereden geldin sen? Hey sana diyorum.
Çikolata var mı size? Canım istedi.
Anneciğim çikolata yok ki Rana. Tüh. Keşke olsaydı da verseydim anneciğim. Babana söyleyelim de alsın, tamam mı? Tamam anneciğim.
Hadi.
Ah Rana.
Evet.
Bir ses geldi, duydun mu?
Duydum.
Allah Allah. Rana'cığım yürü. Nereden geldi o ses, bir bakalım. Yürü anneciğim. Allah Allah. Rana duyuyor musun sesleri? Biraz yavaş git anneciğim. Nereden geliyor bu sesler? Kapı da açık. Ay. Kim var orada? Aa, bu da kim Rana? İnanmıyorum, sen kimsin? Şşt, git buradan, gelme. Gelme, gitsene. Dur, gelme. Hey, neden geliyorsun? Rana, kim bu? Yaşlı cadı teyze gelmiş evimize. Rana, ay nereden geldi ya? Nereden geldin sen? Hey, sana diyorum. Rana ne yapıyor? Bizim evimize girdi, gördün mü?
Nereden çıktı?
Bilmiyorum Rana, nereden çıktı bu cadı ya? Allah Allah. Nereden çıktın sen? Rana bak sana ne getirmiş. Vermiyor. Ay verdi. Rana sen çikolata istemiştin ya. Cadı teyze sana çikolata getirmiş. Gördün mü? Ay. Ay götürme cadı teyze. Nereye götürüyorsun? Ver artık. Sen ona getirdin. Teşekkür ederiz.